Bu elması kıran kaybeden oynuyoruz. Ve başlıyoruz. Hadi hadi kuşan. Kuşan. Ben kuşanmışım zaten.
Ben zaten dünden kuşanım.
AK 47 mi alsam?
Neredesin?
Dur dur, arkadan falan sıkar bu. Abi öldürmen gerekiyor. Sen blok aldın mı?
Aha.
Bloğun var mı senin?
Hı hı.
Bir.
Hayır, vur hocam.
AVM'li sana da atayım da sen gör.
Hayır ya. Al. Hayır, hayır. O şu anda benden daha iyi. Al.
Aha da vurdu.
Al vuruldu. Al. Hayır, mermi bitti. Al bu bombayı.
Hayır hayır, bomba yok. Bomba yok.
Hayır, gitmedi.
Bomba yok.
Vuramıyorum bombayla, hayır. Çok uzakta. Hayır hayır hayır, gelemez.
Videoyu erkenden bitirmek istiyorum.
Hayır, bitiremeyeceğim.
Hayır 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 hayır.
Bıçaklarımın tadına bakacaksın.
Öyle bir şey yok.
O zaman bombama bakacaksın. <laughs> Hayır, vuramıyorum. Çok uzakta. Hayır, işlemiyor. Hayır hayır. Hayır. Yeter lan, bunu sen istedin lan. İnşallah tuttururum. Hayır. Hayır.
Heh.
Al. Şu tane daha yakınım. Al bomba. Hayır, vuramayacağım. Bir daha. Ya, üst üste azıcık daha geri.
Ayarları girip girip duruyorum ya. Sen hilesini <laughs> amına koyayım.
Gel buraya. Gel buraya. Oğlum ben kaç yıllık oyuncuyum. Sen beni biliyor musun?
Asıl sen beni biliyor musun lan?
Hayır hayır hayır. Hayır, şey nerede? Şey nerede? Hayır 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 hayır. Aa, vuruldum.
Aha da vurdum. Sıra alacağım.
Al.
Dur dur, şimdi bu beni vurur falan. Biraz çıkmayacağım bakayım. Oo, hazırda bekliyor vallahi ya. Dur şöyle.
Vuracağım seni. Hadi bir çık.
Ya dur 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 dur.
Çık, vuracağım.
Ay çıkmam. Ay hazırda bekliyor.
Gel buraya. Al bomba. Of. Yeter. Yeter. Oha. Oha, bu kadar güç.
Hazır hazır hazır. Yanlış yere koydum.
Siper alanı oluşturacağım. Bunu sen istedin.
Asıl bunu sen istedin.
Al bomba. Al. Köprünün yarısını patlatacağım. Al.
Hayır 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 hayır. Patlamaz köprü oğlum.
Hayır, doğru, netherite'lar patlamaz.
Netherite mi bakayım? Netherite.
Hayır hayır hayır, bir kalbim var. Bir kalbim var, bir kalbim var, bir kalbim var. Bir kalbim var, yeter. Ah!
Yani yemek falan da alma. Abo abo abo.
Tararım seni silahımla.
Bak AVM ile sıktırtma.
100 mermilik. Sık zaten bir canım var.
Hayır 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 hayır.
Al sana rüzgar saldırısı.
Oradan oraya işlemez.
İyi.
İşte ben AK-47 almıyorum. Dur AK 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 AK. AK 47 AK 47. Gel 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 gel.
Hayır. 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 Çok güçlü olsun. Çok güçlü. Al bunu. Ah. Hayır hayır. Aa!
Ha vurdum vurdum vurdum.
Ah.
Vurdum vurdum vurdum.
Gel buraya gel. Senden kim korkmuyor. Aa!
Ne sıkıyorsun lan?
Hayır hayır, 3 mermi var. Bittiler mi? Hayır. Güçlü bir silaha ihtiyacım var. İşte bu.
Seni öldüreceğim amına. Neyle sıkıyor lan bu? Pompalıyla sıkıyor. O ne lan?
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır.
Dayanıklıyız oğlum.
Bir dakika, şunu hemen şey alayım. Kılıcı falan alayım. Şöyle. Şundan alayım.
Şurayı düzelt, Düzelt, düzelt.
Şundan alayım. Kazma alayım. Tamam.
Pompalım, pompalım.
Bir dakika, şunu da alayım. Öldürür falan.
Tamam. Yani şunları bir havaya tut. Bitmiş. Alt T. Keskin nişancı.
Hayır hayır, bu şimdi çıkar da sıkar, Allah Allah.
Füzeyi sıkacağım.
Hayır hayır hayır.
Gel buraya.
Füze bende de var, yemin ederim. Yemin ederim bende de var. Dal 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 dal. Abi tamam. Kırdım, bitti. Bitti.
Hayır.
Öldüremezsin.
Hayır, gel buraya. Hileci. Sen çok hilecisin, gel.
Bir git.
Ver onu bana geri. Aa,
Hadi hadi hadi. hadi.
Al bunu. Gel aşağı.
Hayır.
Ben de seninkini çalacağım. Benim adım Ayaz. Ne? Ne? Ay, keşke biraz daha alsam.
Hayır hayır, bu olmaz. Ya ama sen hilesin.
Bitti. Yedi.
Ben zengini ilk
Gelme lan. Patlatırım seni.
Gel.
Aa, ben havaya uçuracağım.
Tamam, video bitmiştir. Abi gel. Abi gel. Abi gel. Abi. Ay abi, yere düşersem yerde doğarım.
Ay, öldüreceğim seni.
Abi git.
Öleceğim. Öleceğim, kaçma.
Hayır.
Bomba bomba ya.
Sen Yüzünden.
Her şey senin yüzünden.
Neredesin? Neredesin?
Sen neredesin?
Allah seversen.
Gel buraya.
Bekle, sana ışınlanıyorum, bekle.
Bana? Hayır hayır hayır. Bana ışınlan. Işınlan. Hani nerede lan? Aha burada.
Ya abi ya.
Nerede lan bu?
Ya abi ya.
Öldü.
Ya yapma ya.
Kaç kaç. Elmasım elmasım elmasım. İyi, ben de onun yerine toprak takıyorum. Hayır.
Ya abi vallahi bir şey yapmaya gelmedim.
İyi, koy benim yatağımın yanına.
Tamam. Bekle. Gel hadi videoyu bir kapatalım. Videoyu kapatalım, sen kazandın aynen.
Ben kazandım. Sus ağlama. Ağlak. Laklık yapma.
Hadi. Şu şeyleri çıkartalım bir.